İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün aslında e, birkaç ay önce yaptığımız bir programın benzerini yapıyoruz. Ama niye yapıyoruz? Çünkü üzerinden bir şeyler eklendi, bir şeyler yapıldı, konuşulacak şeyler vardır diye düşündük ve benim için çok önemli bir konu, kitapla ilgili bir konu. İzmir Milli Kütüphane Vakfı Başkanı Avukat Ulvi Puğ. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, yakın zamanda gene gelmiştiniz, tekrar kabul buyurdunuz, geldiniz, teşekkür ediyorum. O günlerde Milli Kütüphane üzerine şöyle bir konuşmuştuk. yüzüncü yıl etkinlikleri sonbaharda yapılacak demiştik. E, geçen hafta itibarıyla değil mi? Etkinliklerinizi yaptınız.
Evet, evet gerçekleştirdik.
E, basından takip ettik, birçok güzel şeyler yaptınız. Bazı şeylerin tekrar olmasında yarar vardır. Hem üzerinden zaman da geçmiştir. Bir de daha önce duymayan, dinlemeyenler olabilir. Onlar için diyelim. Milli Kütüphane bir kere her şeyden önce bir halkın kütüphanesi.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Doğru mu? Evet. Bunu öncelikle vurgulayarak ben burada size sözü size bırakayım. Milli Kütüphane'nin yapısını, başlangıcını bize şöyle bir özetleyin lütfen. Çünkü hep içindesiniz bildiğim kadarıyla.
Doğru, doğru. Ee, bizim ünvanımız biraz kafa karıştırır. İzmir Milli Kütüphanesi deyince bir devletin bir birimi zannederler İzmirlilerin çoğu. Tabii bir sivil toplum örgütü kütüphanesi. Zaten güzelliği, anlamlı olan tarafı da burada. İzmir pek az kuruma nasip olan, pek az şehre nasip olan bir şeyi daha kotarmış. İzmir'e ilklerin şehri diyoruz. Bir ilki daha başarmış. Bir sivil toplum örgütü olan kütüphaneyi yüz yıl ayakta tutmuş. İzmir bin dokuz yüz on iki yılında kuruldu.
Ve bin dokuz yüz on ikide kurulmuş yani.
Şimdi o dönemde Müslüman tebaanın gideceği kitaplıklar, kütüphaneler yok. Daha çok camilerin küçük külliyatları var ve daha çok din kitabı ağırlıklı kitaplar. İşte o zaman dönemin e, siyasi gücü İttihat ve Terakki, Selanik'teki dördüncü olan genel kurulunda Türk Aydınlatma Hareketi'ni, Türk, Türk Çağdaşlaştırma Hareketi'ni başlatmak için her ilde bir kütüphaneye milli kurulması gerekir diye bir prensip kararı alıyor. Hemen bin dokuz yüz on bir yılında İzmir'in aydınları, o bir avuç aydını e, kütüphane çalışmalarına başlatıyor. Bu aydınlardan birkaçını sayarsak ikinci Cumhurbaşkanımız Celal Bayar, Süleyman Ferit Eczacıbaşı, Celal Saygun, Küçük Telat gibi İzmir'in ekonomisine, kültürüne, sanayisine e, çok ciddi katkılar koymuş çok önemli isimler.
Evet.
Bu e, yola baş koyup kütüphaneyi kurmaya çalışıyorlar. Ve bin dokuz yüz on iki yılında Salepçioğlu Köşkü'nde, Kemeraltı'ndaki Salepçioğlu Köşkü'nün iki odası kiralanarak İzmir Milli Kütüphanesi kuruluyor. Tabii o savaş dönemlerinde, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı derken bu zor koşullarda bile kütüphane ayakta kalıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında dönemin valisi, kudretli valisi, Vali Rahmi Bey, bugün kütüphanemizin bulunduğu yerin arsalarını kütüphanemize tahsis ediyor. Ve ilk önce kütüphaneye gelir getirmesi için İzmir İzmirlilerin Elhamra Sineması olarak bildiği, bugün Devlet Opera ve Balesi'nin kiracı olarak bulunduğu, onların kullanımında olan Elhamra Sineması'nın binasını yapıyorlar. bin dokuz yüz otuz üç yılında da bugünkü hizmet binamıza kavuşuyoruz. Her iki binamız da neoklasik mimarinin, birinci Cumhuriyet mimarisinin en güzel örneklerinden. Tabii e, derleme kanunu denilen bir kanun var. E, Türkiye'de altı kütüphaneye çıkan bütün yazılı ve basılı eserler ücretsiz olarak gönderiliyor Kültür Bakanlığımız tarafından. Bunlardan yararlanan kütüphanelerden bir tanesi de İzmir Milli Kütüphanesi ve sivil toplum örgütü olarak yararlanan tek kütüphane.
Tek kütüphane.
Ve İstanbul ve Ankara dışında Anadolu'daki tek kütüphane İzmir Milli Kütüphanesi. Bu kanun sebebiyle bizim bugün sekiz yüz bin civarında kitap koleksiyonumuz var. Şimdi Türkiye'deki kütüphanelerdeki toplam kitap sayısının on dört milyon civarında olduğunu düşünürsek bir tek İzmir Milli Kütüphanesi'nde bu sayının olması çok e, ciddi bir rakam. Ki bunların yaklaşık beş bin tanesi orijinal el yazması ve taş baskı paha biçilmez eserler. Onun için bu İzmir Milli Kütüphanesi hem binalarıyla hem kitap koleksiyonlarıyla ki Cumhuriyetimizin kuruluşundan bu yana bütün gazete koleksiyonları vardır. Araştırmacılar için çok büyük bir e, nimettir. E, İzmir'in gerçek bir hazinesidir İzmir Milli Kütüphanesi.
Evet. Bu şimdi küçük bir yerde başladı, iki odalı bir yerde başladı dediniz.
Evet, evet.
Kitap toplanarak başladı. Mutlaka ilk başlarda önemli bağışlar olmuştur. O günlerde başka bir yöntem düşünemiyorum zaten ben.
Tabii.
Bu nasıl bir, kimlerdir bu bağışlar? Aklınızda var mı?
Şimdi tabii tabii.
Birdenbire sordum ama.
Mesela aslında e, ilk e, on bin kitaptan oluşan bir kitaplık kurulmuş. Giritli Ali Refet Efendi ilk kütüphane, kütüphane denemesini yapmış ama kişisel bir girişim olduğu için ayakta tutamamış. Bu ciddi kurumlaşma olunca e, o on bin kitabı bizim İzmir Milli Kütüphanesi'ne bağışlayarak ilk nüvesini oluşturmuş. Tabii o dönemdeki aydınlar herkes, mesela Fransızca çok yaygınmış biliyorsunuz Osmanlı'nın son döneminde. İşte Victor Hugo'nun birinci baskı kitapları var elimizde. Lamartine'in birinci baskı kitapları var. Bunlar hep bağış yoluyla gelmiş ve İzmir Milli Kütüphanesi kuruluşundan bu yana İzmirli'nin güvendiği bir kurum olduğu için halen daha bağışlar bize gelmektedir. Ee, tabii bağış yoluyla çok gelmiş. Daha sonra derleme hakkından şu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk üç kere ziyaret etmiş kütüphaneyi. E, bu derleme kanunun çıkmasında da aslında İzmir Milli Kütüphanesi biraz ön ayak olmuş.
Ne zaman çıkıyor derleme?
Derleme kanunu bin dokuz yüz otuz dört yılında, otuz dört yılında çıkmış bir kanun.
otuz dört yılında.
E, bin dokuz yüz otuz dört yılında çıktı ama biz e, az daha derleme kanundan çıkartılıyorduk. E, öyle bir <laughs> Evet, evet.
Ha ben onu soracağım. Geçen konuştuğumuzda öyle bir sıkıntıdan bahsediyordunuz. Önünü almaya çalıştık, hazırlıklarımız var diyordunuz.
Evet.
Bir gelişme var mı o konuda?
Oldu, oldu. O yeni tasarıda da yararlanıyoruz. E, Kültür Bakanımız e, Sayın Ertuğrul Günay İzmir Milletvekili olunca kütüphanemizi ziyaret ettiler.
Evet.
Tabii biz hem e, Ana muhalefet partimizin bütün milletvekillerinden hem iktidar partisinin bütün milletvekillerinden de çok ciddi yardım aldık ve şu anda derleme kanunu kapsamında kaldık. Yoksa yüzüncü yılımızda bu kanun kapsamından çıkmış bir kütüphane olarak kutlamak hem İzmir'e bir haksızlık olacaktı hem Milli Kütüphanemize bir haksızlık olacaktı.
Bu derleme kanunu ile kitapların gelmesi çok yarar sağlıyor değil mi? Çünkü öbür türlü dışarıdan tek tek kitap, hani derleme olmasaydı şayet, yani derleme e, tabi olmayan kütüphaneler kitaplarını satın alma, bağış gibi şeylerle mi elde ediyorlar?
Tabii. Tabii aslında e, derleme kanununda gelen eserler sadece kitaplarda değil. Yani parayla alamayacağımız işte doktora tezleri, doçentlik tezleri gibi bütün yazılı ve basılı eserler geliyor. Yani parayla ulaşamayacağımız eserler de geliyor.
Evet.
Bir ikincisi biz İzmirli'ye bin dokuz yüz on iki yılından beri ücretsiz olarak kütüphanecilik hizmetini veriyoruz. Yani devletin yapması gereken kütüphanecilik hizmetini veriyoruz.
Evet.
Şimdi İl Halk Kütüphanelerinin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kurulduğunu düşünürseniz bir kere altmış sene tek kaynak İzmir Milli Kütüphanesi. doksan beş köyde gezici kütüphane oluşturmuşuz. Ee, bunları derleme kanundan çıkarmak demek İzmir Milli Kütüphanesi'nin can damarını kesmiş olmak demek olacaktı. Biz zaten ihtisas kütüphanesi olarak hizmet veriyoruz. Araştırmacılara, üniversite ve üzeri, gazetecilere, araştırma yapanlara hizmet veriyoruz. Araştırmacıların ulaşabileceği kaynakları kesecektik. Şimdi düşünün, sırf İzmir'de dokuz tane üniversitemiz var. Ege bölgesini düşünün, Akdeniz bölgesini düşünün.
Pardon, bu derleme kanunundan çıkartılmış olsaydınız tezlerin gelmesi de mi engellenmiş olacak?
E, tabii, tabii. O, e, şimdi tabii bütün kaynaklarımız kesilecekti.
Sadece kitaplar değil yani, öyle mi?
Ancak parayla satın alabildiğimiz veya kişisel ilişkilerimizle alabildiklerimizle kalacaktık. Ama bir araştırmacıyı düşünün, Ege Üniversitesi'nde doçentlik tezi yapacaksınız sosyal bilimlerde. Onu İstanbul'a veya Ankara'ya gitmek, en az on on beş gün orada konaklamak, belki tezinize göre belki bir ay konaklamak zorunda kalacaktınız. E, bu tabii çok büyük bir haksızlık olacaktı. E, bu önlendiği için biz de tabii çok mutlu olduk.
Bir cümlenizin bir tarafında şöyle demiştiniz, İstanbul, Ankara dışında Anadolu'daki tek il İzmir diye.
Evet.
Aslında tabii İzmir'i dediğiniz bir yerde doğru. Ben diğer şeylerden de biliyorum. Hani biliyorsunuz ben inşaat mühendisiyim, depremlerle konuşurken hep sanki Türkiye'de deprem sadece İstanbul'da olacakmış gibi hep İstanbul öne çıkartılır.
Tabii. Hı hı.
İzmir'de deprem olacak mı diye pek en sonda sorarlar yani. Yani İzmir'in bir ikinci planda kalmasının sıkıntısını hep yaşarız, bilirim ben de. Şimdi İzmir Anadolu'dan saymayalım. O zaman Anadolu'da hiç yok böyle yani kütüphane.
İhtisas şey, derleme kütüphanesi yok.
Evet.
Yok. Ankara, İstanbul.
Peki o zaman sadece şey var yani bağışlarla kurulan kişisel kütüphaneler, devlet, devlet üniversite kütüphaneleri.
Hayır, hayır ki tabii evet. Üniversitelerin kütüphaneleri var, İl Halk kütüphaneleri var, devletin finanse ettiği İl Halk kütüphaneleri var.
Peki onlarla karşılaştırırsanız kendinizi onlara göre çok zengin olmalısınız değil mi kitap olarak?
E tabii kitap kaynağı olarak çok zenginiz. Yani bizle mukayese edilemezler kaynak olarak.
Peki böyle şimdi sekiz yüz bin dediğiniz zaman insanın gözüne tabii sekiz yanına koy işte beş tane sıfır sekiz yüz bin oldu tamam ama o kadar basit değil tabii.
Değil.
Şimdi bunun Elde tutulması, yerleştirilmesi, yerinin bilinmesi ve en önemli şey ulaş, ulaşılabilmesi lazım. Ulaşılabilmesi, ben şunu kastediyorum. Şimdi siz sekiz yüz bin deyince ben tabii şöyle büzülerek söylüyorum. <laughs> Yani iki bin sekiz yüz tane kitabım var. Aradan istediğimi bazen çok zor bulduğum günler oluyor ki bilgisayar kaydı yapmama rağmen. Şimdi üç bin nerede, sekiz bin nerede? Şimdi çok ciddi de bir e, arşivleme düzeninizin olması gerekir.
Tabii biz e, göreve geldiğimizden beri yapmamız, yapmak istediğimiz iki temel unsur vardı. Bir, biz bu hazinenin bekçileri olarak görüyoruz.
Evet.
Her zaman ifade ediyorum. Bu bütün İzmir'in sivil toplum örgütü olarak kurduğu bir hazine, bütün Türkiye'nin hazinesi. Bir kere bunları gelecek kuşaklara en sağlıklı şekilde aktaracağımız sağlık ortamlarını hazırlamaya çalıştık. Bunları büyük ölçüde başardık. İkincisi, bütün dünya kütüphaneleriyle en azından katalog bilgileriyle entegre olabileceğimiz bir kütüphanecilik programı aldık. Onu da oluşturduk. Şimdi bütün katalog bilgilerini internet üzerinden bir araştırmacı İzmir Milli Kütüphanesi'nde hangi kitaplar var diye internet üzerine girebiliyor. İnşallah gönül istiyor ki bütün kitapları da tabii dijital ortama aktarabilelim. O da önümüzdeki yıllarda e, yapılabilecek bir şey.
Yani belki ileride deneyecek, hani söyleniyor ya, yani kitapların yerini işte dijital kitaplar alacak falan diye. Ben ısınamıyorum, ben ısınamıyorum o konuda.
Hayır hayır, ben onu hep... hep
Yok, ben ona ısınamıyorum. Ben kağıdın kokusunu almam lazım, elimin değmesi lazım. Bir de bencil tarafım var, onu itiraf edeyim.
e,
Hiçbir şeyde bencil değilim ama kitap konusunda bencilim. Gözümün değdiği kitabı kolay kolay bir tarafa bırakamıyorum. Yani size göre ben kötü biriyim, yani iyi değilim.
yani tabii. Hayır hayır, ben ben de aynı fikirdeyim.
Ben
Ben de aynı fikirdeyim. E çünkü bu şey yani bir vitamin hapı almakla meyve yeme arasındaki farka benzer. Meyve yemenin <laughs> tadını bir haptan alamazsınız. Belki benzer bir besin değeri, vitamin değeri alırsınız ama kitap da öyledir. İnternet üzerinden kitabı okumakla kitabı elinize almak. Şimdi diyorum ki Victor Hugo'nun birinci baskı kitabı. Şimdi o kitabı elinize almanın verdiği hazla bilgisayar ekranı <laughs> etrafını o mümkün değil.
olağanüstü. Olağanüstü canım tabii.
E,
Şimdi zaman zaman böyle etkinlikler olduğunda ben hazırlanmaya çalışıyorum. E, anonsunu da birazdan yapacağım. Bizim de işte iki Kasım'da, sizin bir Kasım'da dediniz. iki Kasım'da da bizim bir Atatürk Cumhuriyet'le ilgili etkinliğimiz var.
ne güzel.
Birkaç konuşma yapmam gerekiyor. Da bir bölüm hazırladım kendime. Elimde yeteri kadar doküman olmasına rağmen şöyle bir internette gezdim, baktım. bin dokuz yüz otuz üç basımı bir tane kitap buldum. Hemen aldım. Ya şimdi benzer şeyler var. İnternette arasam bulacağım. Ama o kitabı elime almamın verdiği haz bana başka türlü gelmiyor. Başka türlü kendimi o bakımdan tatmin edemiyorum. Onun için kitap bambaşka bir şey. Yani ileriki yıllarda efendim dijital kitaplıklar oluşacakmış. Yani tabii çok çağın dışında kalıyor gibi bir görüntü vermeyelim ama ben sanki daha çok uzun yıllar kitapların kalmasından tarafaymışım gibi düşünüyorum.
Tabii tabii. Ya bir kere teknolojiden doğru yararlanırsa elbette yararlanmak lazım. Yani biz interneti, dijital ortamları asla inkar etmiyoruz ama İnternette bilgi kirliliği vardır. Kitapta müellif bellidir.
Çok fazla.
Aynı konuyu yüz farklı yorumunu görürsünüz internette. Hangisine araştırmacı, hele öğrencilerimizi düşünün, hangisinin doğru olduğunu algılayamaz. Onun için kitap hiçbir zaman ölmez. Hele hele ben hep söylüyorum, yani şimdi kütüphaneler bilgi mabetleridir. İşte hep şu örneği veririm, inancınız varsa Yahudiyseniz Havra'ya gidip ibadet yapabilirsiniz, evinizde dua edebilirsiniz. Hristiyansanız kiliseye gidip ibadet yaparsınız veya evinizde, veya Müslümansanız evinizde de namaz kılarsınız, camide de, hepsi makbuldür ama bir mabette yapılan ibadetin tadını vermez evinizde.
E zaten öyle söylenir zaten.
Kitap da öyledir. Kitap da öyledir.
Kitap da öyle. Evet, dediğiniz gibi yani e, bir elinize aldığınız zaman ve bir de şimdi ben kütüphane ortamında çok fazla kitap okuduğumu söyleyemem. Çünkü başlangıçtan beri gelen yapımın gereği bir kitabı beğendiysem şayet elde etmeye çalıştım. Bir arkadaşım da bana ya bu kitap çok güzel şunu okuyabilir miyim dediği zaman ben bunu sana hediye ediyorum, kendi yenisini kendime alırım. Benim taktiğim bu. <laughs> Onun için kitap bugüne kadar kütüphanelerden biraz uzak kalmışım.
Ne güzel.
Tabii o havayı ne kadar yaşarım, nasıl yaşarım onu birazdan tabii paylaşırsınız bizimle de. Ee, bir de internetle bir kişiyin, kütüphanelerin bir ilgisi var gibime geliyor bana. Ne zamandı? bin dokuz yüz doksan üç doksan iki yıllarında internet ilk defa çıktığında. Hani ne, ne demişler bazıları, bu bilgisayarın ne gereği var canım, her devlette bir tane olsa yeter demişler. <laughs> Şimdi her evde üç tane var.
Üç tane var.
Hani o zaman da internet ilk çıktıydı. Ben internet ilk çıktığında yanlış hatırlamıyorsam sadece birkaç üniversitenin kitaplık kataloğuna bağlıydınız. Yani ben ne aldım, internette aldım, hemen edindim. Telefonlarla bağlanıyorsunuz falan bir şey. dokuz Eylül Üniversitesi'nin kitaplığına bağlandım. Şimdi kitaplar bağlı, az önce dediniz ya biz de bütün dünya üniversiteyle kütüphaneleriyle bağlantı içindeyiz diye. Böyle bütün dünya kütüphanelerinin birbirini gören, tarayan programları var herhalde, değil mi?
Tabii çok gelişmiş kütüphanelerde muhakkak var. Biz sadece katalog bilgilerimizi şu anda e, yüklemiş vaziyette.
Ben de katalog olarak yani kitabın içeriğini kastetmiyorum tabii.
Ha, tabii tabii var. Tabii birçoğunda e, entegre olmuş vaziyette. Tabii araştırmacılar hangi kitabı nerede bulacağını araştırıp ona göre kütüphaneye gidebiliyorlar. Tabii bu da e, araştırmacılar için büyük kolaylık oluyor.
Bir gene geçen seferden de hatırlıyorum, söylediğinize göre daha çok araştırmacılara yönelik e, kitaplarınızı orada okutuyorsunuz.
Tabii.
Galiba fotokopi çektirme fırsatı veriyorsunuz değil mi kitaplara?
Tabii tabii. Tabii.
Yani o zaman daha çok öğrenciler ve araştırmacılar yararlanıyor.
E, tabii, tabii. Zaten e, yani lise ve altı olanlar için İl Halk Kütüphanesi var ama bizim temel prensibimiz şu. Yani gelen kişiyi geri çevirmiyoruz. E, benim makam koltuğum da dahil olmak üzere bütün koltukları bitesiye kadar hiç kimseyi geri çevirmiyoruz. Çünkü zaten Türk insanında bir eşik korkusu vardır. Kendisine hizmet üretsin diye açılan kurumlara girerken böyle bir tedirgindir, çekingendir. E, onu bir kere kaldırmamız lazım. Kitabı daha çocuk yaşlarda çocuklarımıza sevdirmemiz lazım. Bunun için de oyun alanlarıyla süslenmiş kütüphaneler yaratmamız lazım. İşte bu e, yüzüncü yıl etkinliklerimizde Cumhurbaşkanımızın eşi Hayrünnisa Hanım da kütüphanemizi ziyaret etti. Büyükşehir Belediye Başkanımız, valimiz de yanındaydı. Onlara da arz ettim. İzmir Milli Kütüphanesi İzmir'in kütüphane yükünü yüz sene taşımış. Ama bu binalarla bir yüz sene daha taşıması mümkün değil. Onun için ikinci yüzyılda da İzmir'e gurur verecek bir gurur eserini hep birlikte yaratmamız lazım. Bu bütün oyun alanlarıyla çocuklara kitapları sevdirecek, görme engellilerimizin çok rahat kitaplara ulaşabileceği ve araştırmacıların belki yanında bir butik otelle desteklenmiş, gelip cüzi fiyatlarla kalıp araştırmalarını yapabileceği modern binasıyla bile ilgi çeken bir kütüphane İzmir'e kazandırmamız lazım. Burada da bizim binanın mülkünün kütüphanemizin olması gibi bir iddiamız da yok. İzmir'in olsun. Biz derleme hakkımızı onlarla ortak kullanalım. Ee, ama İzmir'e bu binayı mutlaka kazandıralım. Hatta e, Modern Sanatlar Müzesi ile, belki opera salonuyla, belki senfoni salonuyla entegre yapılmış bir tesis de olabilir. Şimdi önümüzde bir expo hedefimiz var. İnşallah İzmir bu expo hedefini gerçekleştirir ve alır. Bu expo projelerin içerisinde bu da kota alabilir. Veya olmasa bile bunlar başarılabilir. Çünkü her şey bir yüreğinde hissetmek, iki kafanda bunun projelerini canlandırmakla olması lazım. İzmirli bin dokuz yüz on iki yılında kurulmuş bir kütüphanede bin dokuz yüz yirmili yıllarda Elhamra Sineması gibi müthiş bir binayı kazandırabiliyorsa, yirmi birinci yüzyılda da herhalde bir çağdaş binayı İzmir'e kazandıracaktır İzmirliler.
Evet, o en baştaki söylediğiniz önce arsanın bağışlanması, arkasından binaların yapılması gerçekten çok büyük şeyler. İkinci bölümde biraz şey kurucularınızdan da bahsedelim.
Tabii, tabii.
Kurucudan bugüne kadar gelebiliriz biraz, değil mi? Kişilerden de bahsedebiliriz.
Tabii. Tabii.
Peki bu artık külliye gibi, eski zamanın külliyesi gibi geniş bir şey olacak. Aynı yerde mi düşünüyorsunuz yoksa farklı bir yani, yani kafanın başında, kafanızda bir tasarı yok yani.
Hayır hayır, aynı yerde değil. Bizim aslında şöyle yani, şimdi bizim e, kütüphanemize çok yakın bir tütün deposu vardı biliyorsunuz. O aslında çok uygun bir binaydı ama sanıyorum özel idare kendi hizmet birimlerini oraya taşımak için o binayı restore ediyor. Orada olabilirdi, o çok yeri uygun. Şimdi e, bütün sorunlar aslında birbirine entegre olmuş vaziyette. E, konakta adliye taşındığı zaman o konakta bir e, kemer altında filan ciddi oranda bir ticarete düşme oldu. Çünkü binlerce insan akın ediyordu adliyeye.
Tabii.
Şimdi orayı tekrar canlandırabilmek için düşünün. O tütün deposunda bir e, kütüphane olduğunu, bir modern sanatlar müzesi olduğunu, çünkü bina çok uygun. O zaman biz kendi, şu anki hizmet binamızı bir kitap müzesi haline getiririz. Öğrencilerimiz geldiği zaman kitap kavramını anlatırız. Deriz ki ilk matbaa Gutenberg matbaasıydı. İşte size Gutenberg matbaasında basılmış bir eser. Çocuklara bir tarih gösteririz. Bizdeki ilk matbaa İbrahim Müteferrika'ydı. Al sana İbrahim Müteferrika'da basılmış eser. Matbaadan önce el yazmaları vardı. İşte sana el yazması eser, taş baskı eser. Çocuklara kitabı anlatacağımız, o paha biçilmez eserleri göstereceğimiz bir kitap müzesi haline getirebiliriz orayı. Hem Kemeraltı'nın ticaretini canlandırır, hem bütün İzmirlilerin çok rahat ulaşabileceği bir kütüphane olur. Ama orası olmayacaksa başka bir yerde yapılabilir. Tabii ulaşımının kolay olacağı, park yerlerinin düşüneceği yer olabilir. Benim gönlümden geçen Mesela S S K blokları var. Milli Kütüphanenin önünde Çin Seddi gibi ve mimari olarak da hiç güzel olmayan, e, sizin mesleğiniz, evet, e, şimdi oralarını düşünün.
Hiç uyumlu olmayan binalar. Tabii hiç uyumlu olmayan binalar.
E, şöyle biraz daha yatay kütüphanenin Elhamra sinemasının gözükeceği ve oradan da denizin gözükebileceği, belki yanlara doğru yüksek yükselti verilmiş. Oraya bir opera binası da olabilir, kütüphane binası da olabilir. Yani istedikten sonra yer de bulunur, proje de bulunur.
Evet. Evet. Yani gönlünüzden biraz yakın olsa iyi olur ama bulunabilecek her yere razıyız.
Tabii. Razıyız, razıyız.
Razıyız gibi bir şey.
Bir kere yani gönül istiyor ki yani İzmir'e gerçekten de yirmi birinci yüzyıla yakışacak çok güzel bir bina kazandırmak ki bu binasıyla bizim Ali Nail Kubalı benim e, hocam dediğim, içimden gelerek hocam dedim, çok önemli bir İzmirlidir. Benim için de çok önemli bir insandır. Onun bir projesi vardı, yani binasıyla turist çekecek ama daha proje aşamasında tur-, turist çekecek büyük bir bina kazandırmak İzmir'e. Bunun bir bölümü de olabilir ama hiçbir şey yapamıyorsak İzmir Milli Kütüphanesi'ne en azından bir ek hizmet binası kazandırmamız lazım.
Bina kazandırmak.
Çünkü bizim e, bir elli yıl daha bu binayla gitmemiz mümkün değil.
Evet. İzin verirseniz ikinci bölümde devam edelim.
Tabii, tabii.
Değerli izleyiciler, bir aradan sonra devam edeceğiz efendim.